Bitcoin gündeminden herkese mutlu haftalar. Ben Ezgi Bozkurt. Geride bıraktığımız yedi günün öne çıkan gelişmelerini derlediğimiz haber turumuz şimdi başlıyor. MicroStrategy şirketinin kurucusu Michael Saylor, Bitcoin dominansı hakkında dikkat çekici açıklamalarda bulundu. S E C'in kripto para alım-satım platformlarına karşı açtığı soruşturmalara vurgu yapan Saylor, yaşanan olaylar sebebiyle birçok kripto paranın Amerika Birleşik Devletleri'ndeki alım-satım platformlarından çıkarılacağını ve bu durum sonucunda Bitcoin dominansının yüzde seksene çıkacağını iddia etti. Bitcoin madencilik zorluğu rekor üstüne rekor kırmaya devam ediyor. Bir önceki ayarlamada elli trilyonu aşan sayı yeni ayarlamayla rekorunu tazeledi. Bitcoin madencilik zorluğu yapılan ayarlama sonucunda elli iki trilyon seviyesine ulaştı. Geçtiğimiz haftalarda Bitcoin ile bahşiş ödeme seçeneği bulunan Damus uygulamasına karşı tutumuyla dikkat çeken Apple, yine Bitcoin odaklı bir uygulamaya karşı olumsuz duruş gösterdi. Bitcoin cüzdan uygulaması Zeus'un son güncellemesi Apple tarafından red yedi. Apple sorunun çözümü için Zeus'tan uygulamanın gerekli lisans ve izinlere dair belgelerin gönderilmesini talep ediyor. Varlık yönetim şirketi BlackRock, S E C'e Spot Bitcoin E T F başvurusunda bulundu. Kripto para piyasasında bu gelişme heyecan uyandırsa da S E C, şirketlerin daha önce yaptığı başvuruları reddetmişti. S E C'in BlackRock'ın yaptığı E T F başvurusuna iki yüz kırk gün içinde karar vermesi gerekiyor. Kripto para piyasasında popüler bir isim olan Arthur Hayes, Bitcoin'in artışı için Çin'i işaret etti. Arthur Hayes, Çinli traderların Bitcoin boğasına öncülük edeceğini, Çin ekonomisinde olan yavaşlamanın Bitcoin'e olumlu yansıyacağını belirtti. Bitcoin gündeminin bu haftalık sonuna geldik. Gelişmelerden haberdar olmak için satoshi T V YouTube kanalına ve Satoshi Radyo'ya abone olabilirsiniz. Gelecek hafta yeni haberlerle görüşünceye dek hoşça kalın.